Şair, yazar Aslan Gayserilim Recep Çalkaner bizlerle birlikte ve eski Ramazanları konuşuyoruz. Kaldığımız yerden de sohbetimize devam edelim isterseniz. Önceden şöyle bir şey de vardı, hemen şu soruyu yöneltmek istiyorum size.
Hı hı.
Mesela teravih zamanlarında aileler teravihe giderken çocuklar da giderdi ama sıkılırdı herhalde ya da teravih sonrası mı acaba oyunlara dalarlardı, değil mi?
Çok güzel. Evet.
Siz de çocukluğunuzda yaşamışsınızdır.
Gayet tabii.
Bundan da biraz bahsedelim.
Çok, çok. Şimdi biz şundan korkardık. Yani her cami gezmeyi isteriz. Çünkü e, buyruluyor ki işte cami cami arasındaki mesafe kadar yürüyüşte sevap kazanılır. Biz bunun bilinci ve düşüncesiyle her cami gezmeyi hedefliyor. Yalnız korkumuz kıraatle kılınıyorsa vay yandık. Bize böyle geliyordu.
Yani.
Şimdi ayakkabılarımızı yakınımıza koyduk. Namaza durduk. Eğer normal kılınıyor ise kılarız. Kılınmıyor adam şimdi hoca başladı kıraatine bir sayfa Kur'an okuyor. O zaman birbirimize bakarız, ayakkabıları alıp çıkar, öbür camiye yetişirdik yani. Çocuklukta çocukları götürmenin namazı fesada verir çocuk. Yani tamam anladık oraya alırsın ama e sen oraya iyilik olsun diye götürürken öbür tarafı fesada veriyor. Çünkü çocuklar hakikaten yaramaz. Bir de şunu biliyoruz. Çocuk şeytanın çırağı diyor. O yönlendirir. Dururken adam hasırdı mesela camilerin bir kısmında. Böyle elini secdeden kalkarken eli böyle tırnağa değse de tırırt etse hadi bir gülme kopturulur. Yani en ciddi adam bile orada bir tebessüm eder. Ya namazları bozar gibi bir hale gelirdik. Efendim, bunun yanı sıra hoşumuza giden şeylerden e, ikincisi şuydu. Camiye gitmeyi çok severiz. Orada dururuz. Özellikle büyük amcalar, abilerimiz, işi bilen adamlar. Çocukları üçünü beşini aynı yere koymaz. Aralarına alırlar. O zaman onun saygısından <laughs> sen ses çıkaramam, gülemezsin. Böyle olduğu zaman hoşumuza gidenlerden biri eskiden Kayseri'de Kıranardı gazozu yapılır, çıkardı. Fabrikası vardı. Fakat Türkiye'nin hiçbir yerinde olan gazoz bunun denginde olmazdı. Kıranardı gazozu. Ne olurdu bu? Dediğim gibi yazın Erciyes'ten kar getirirdiler. Onu leğenlere koydular. Hatta oradan maşrafa koyup su içtiği yerine de adamlar eğer varlıklı ise ya da ticaretine dönüştürürse bu işi, Kıran ardı gazozu yerleştirirlerdi karın içine.
Evet.
Ellerinde pışkı, bugün destere diyor. Her şey değişti ya, bu da değişti. Pışkı, destere. O pışkıyı adam eline alır, camiden çıkan insanlara, işte biz isterdik babamızdan, abimizden, işte gazoz patlatsın. Patlatması şu, gazozu tutuyor, pışkıyı vurduğu zaman hakikaten o içi e, havalı, hem fışkırarak hem de pat böyle ses çıkararak bana da patlat, bana da aç gibi keyifle e, camiden sonra, efendim teraviden sonra onlar içilir. Dolayısıyla oyundan oynarır. Böyle güzellikler sürüp giderdi ki bunlar Ramazan'ın keyifleri. Gündüzleri ne olurdu? Tapa vardı eskiden. Yuvarlak tel takılır, tapaya takılır. O böyle attığın zaman tel birbirine bastı mı tapa patlar.
Patlar. Evet.
Ya ne kadar şakaya dayanıklı insanlarmış. Bugün ben düşünüyorum. Adam şurada boya boyuyor mesela. Arkasından böyle atarlar, adam korkar tabii, döner. Kızıyor gibi etse de çok da küsmez, dövüş çıkarmaz. Ve ben bunu şuna yoruyorum. Hep, hep de öyle söylüyorum. İnsanlar toprakla uğraşırdı. Vücuttaki elektriği yalın ayak. Toprağa basan insanın vücutunda elektrik gittiği zaman stres lafı okunuyordu. Sonra da çıktı. Niye? Toprağa basmaz olduk.
Evet, her taraf beton olduğu için stres topu olduk böyle.
Kesinlikle. Vay sen öyle tapa atacaksın birine. Adam vururlar ya.
Evet.
Tahammülsüz bir insanlar olduk. Şöyle bakıldığımız caddelerde yani bir şaka yapmaya kalksan vallahi doğuş çıkar. Herkes artist. Herkes artist. Böyle bir yapı oldu. O gün işte bu tapalar atılır. İşte özellikle top atılacağı zamanlardaki şenlikler, tapalar, maytaplar işte buna benzer toplanılır. Birlik içinde öyle eve çekil, ezan okundu hadi yiyek diye ya, sokakta bütün insanlar orada. Öyle abileri biliyor, yemin ederim eline bir lokma ekmek, sigara hazır, şöyle top atılmasını beklerler. Ezan, tabi ezan da okunur da top patlardı önceden.
Evet.
Ve e, bir anı olarak da topçuya diyorlar ki ya işte herkesin saati ayrı ayrı tabi, bakıyorlar. Ya atsana ya şunu. Adama kızıyorlar. Topçuya diyorlar ki sen geç kaldığın için bütün millet yani sana kötü konuşuyor. E sen bunu nasıl hazmediyorsun? O diyor ki ben tedbirini aldım. Nedir o? Atarken ben hepsini al diyorum, <laughs> atıyorum diyor, diyor.
Bunların her biri ayrı bir güzellikti. E bugün evde oturuyorsun, televizyonu açıyorsun, siz diyorsunuz ki aha, atıldı diyorsunuz, bir de yiyor. Keyfi kalmadı yani.
Yani değil mi?